Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Açıldığımız günden beri çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Bir yandan hastalarımızı tedavi ederken bir yandan da onların kafalarındaki sorulara cevap vermeye çalıştık. Ama bunu daha formal ve profesyonel bir hale getirmek için bundan sonra düzenli olarak yayınlayacağımız video dizilerine başladık. Bugünkü ilk video konuğumuz kliniğimizin de aynı zamanda check-up sorumlusu ve check-up koordinatörü Profesör Doktor Yelda Tayyareci. Kendisi kalp hastalıkları uzmanı. Türkiye'de uzun yıllar çalışmış. Şu anda medstar Klinik'te check-up programlarımızın koordinatörlüğünü yürütüyor. Şu ana kadar bize ulaşmış çok sayıda kalple ilgili soru var. Bunları sırayla kendisine sormak ve bizi izleyen ve takip eden çok değerli dostlarımıza da bir anlamda cevap olsun. Onların kafalarındaki sorulara aydınlık cevaplar versin istiyoruz. Evet, hoş geldiniz.
Teşekkürler, merhaba.
Merhaba. Şimdi en sık gelen sorulardan bir tanesi tansiyon.
Evet.
Yüksek tansiyon nedir? Belirtileri nelerdir? Nasıl teşhis edilir? Riskleri nelerdir? Ve tedavi için neler yapıyoruz? Kısaca bize anlatır mısınız?
Yüksek tansiyon zaten toplumda yüzde otuz görünüyor. Bu Türkiye'de de İngiltere'de de e, aynı oranda bulunuyor. Neredeyse her üç kişiden birinde elli yaş üzerinde yüksek tansiyon görebiliyoruz öncelikle. Yüksek tansiyon e, kan basıncı düzeyinin yüz yirmi ila seksen milimetre civarının üzerine çıkması olarak tanımlanıyor. E, bu nedir? Tabii kan basıncı kanın e, damar içerisine yaptığı basınç. Ve bu ne kadar yüksek olursa damarlarımız bu kadar zarar görüyor anlamına geliyor. Bu nedenle de tedavi edilmesi gereken önemli bir hastalık.
Neden oluyor yüksek tansiyon? Neden bazılarında var ve bazılarında yok?
Gen- Genetik nedenler en önemli e, sırada.
Hı hı.
Eğer ailede kalp hastası, e, hipertansiyonu olan kimse varsa o zaman e, elli yaşın üzerinde hipertansiyon görme riski artıyor kişinin. Ama bunun dışında yüksek kilolu olmak, e, düşük egzersiz kapasitesi, yani düzenli egzersiz yapmayan kişiler, e, göbek çevresinde yağlanması olan kişiler, yine fazla tuz tüketimi olan kişilerde yüksek tansiyon görebiliyoruz.
Hı hı. Peki kimler kendilerinde yüksek tansiyon olduğundan şüphelenmeli? Yani ne gibi bulguları, belirtileri var?
Ee, öncelikle şunu söylemeliyim ki tansiyon çok yükselmediği sürece e, bulgu vermeyebilir, yani sinsi seyredebilir. O yüzden gerçekten dikkatli olmak gerekiyor. Ama en sık gördüğümüz baş ağrısı, özellikle ense kökünde baskı tarzında ağrı, bazen de e, başın tepesinden gelen ağrı e, bizi biraz uyarmalı bu konuda. Bunun dışında egzersiz sırasında çabuk yorulma, nefes darlığı, çarpıntı hissetme, bunlar yine yüksek tansiyonla ilişkili olabilir. E, burun kanamaları oldukça e, sık karşılaştığımız, özellikle çok yüksek e, değerlerde burun kanaması yapabilir. Sık idrara çıkma, gece saatlerinde ya da gündüz de yine sık idrara çıkma şikayetiyle kişi gelebilir. Bulanık görme yine bunlardan bir tanesi.
Peki bu tür şikayetleri olan ve belli yaşın üzerindeki insanlar ne yapmalı, ne önerirsiniz?
Öncelikle eğer tansiyonun yüksek olduğundan şüpheleniyorsa kişi, e, evinde bir cihaz varsa, e, otomatik cihazlar olabilir. Bunlar genellikle ya koldan ya el bileğinden ölçen cihazlar olur. Her ikisi de kullanılabilir. Tansiyon takibi yapmaya başlamalı. En az üç gün üst üste ve sabah, öğlen, akşam kan basınçlarını ölçüp bir kağıda yazmalı. Eğer bunlar düzenli olarak yüksekse, yüksekten kastımız e, yine yüz yirmi seksenin üzerinde ama daha da önemli olarak da yüz kırka doksanın üzerinde değerleri sürekli olarak görüyorsa kişi mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmalı.
Peki genetik bir risk dediniz, e, olumsuz yaşam koşulları bir risk dediniz, işte kilo vesaire bu risklerden bahsettiniz.
Evet.
E, tansiyonun önüne geçmek için neler yapılabilir? Yani bir insan ben tansiyon hastası olmak istemiyorum derse ve sağlıklı yaşamak isterse neler önerirsiniz? Ne olmalı, ne yapmalı?
Evet, yaşam tarzı değişiklikleri zaten bizim e, yüksek tansiyon tanısı koyduğumuzda hastalara ilk sunduğumuz tedavi şekli, çok yüksek olmadığı sürece tansiyonları. Bunun içerisinde tabii ki düzenli bir beslenme, dengeli bir diyet, e, tuza mutlaka dikkat etmek gerekiyor, yağdan fakir bir diyet olması gerekiyor, kilo almamaya çalışmak gerekiyor.
Hı hı.
Tansiyon direkt olarak göbek çevresindeki yağlanma ile ilişkilidir. E, metabolik sendroma yol açar bu durum ve e, tansiyonu yükseltir. O yüzden kilomuzu korumamız gerekiyor, tuzdan fakir beslenmemiz gerekiyor, düzenli egzersiz yapmak gerekiyor, çok önemli. Düzenli egzersizin e, kan basıncını çok olumlu etkilediğine dair önemli bilgiler var.
Hı hı.
E, bütün bunlara dikkat eden bir kişinin e, yüksek tansiyondan e, korunma ihtimali var. Evet.
Zaman zaman duyuyoruz kalp krizine veya beyin kanamasına sebep olduğu gibi, doğru mudur bunlar?
Yüksek tansiyon eğer ki ani yükselmeye neden olursa ve çok yüksek, yani yüz seksen milimetre civanın üzerine çıktığı zaman evet beyin kanamasına yol açabilir. Bu bizim en korktuğumuz komplikasyonlardan bir tanesi. Ve yine kalp damar problemi olan bir kişide ani tansiyon değişiklikleri kalp krizini de tetikleyebilir.
Peki bunun dışında eğer devam eden yüksek tansiyon varsa ilaç tedavisi zaten var değil mi?
Elbette tabii ki. elli yaş üzerinde eğer yaşam tarzı değişikliğiyle kişiye biz bazen değerlerine göre bir miktar vakit tanıyabiliyoruz. üç ay ile altı ay kadar yaşam tarzı değişikliğiyle düzeliyor mu diye, ama elli yaş üzerinde bu her zaman mümkün olmayabiliyor. Ailede de genetik varsa o zaman ilaç tedavisi öneriyoruz. Günümüzde kullandığımız ilaçlar oldukça kontrollü, yan etki profili düşük, güvenlice kullanılabilecek ilaçlar ve bununla da tedavisi mümkün.
Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, bugün Profesör Yelda Tayyareci hocamız bize yüksek tansiyon nedir, nasıl anlaşılır, önüne geçmek için neler yapmalı ve riskleri nelerdir, tedavisi nasıl olur? Kısaca bilgi verdi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Hepinize güzel günler, sağlıklı yarınlar diliyoruz MedStar'dan. İyi günler.